Merhaba sevgili gençler. 8. sınıf yazılı hazırlık sorularıyla karşı karşıyayız. Şöyle baktığımız zaman bir dikdörtgen var. Alanını soruyor. Kısa kenarla uzun kenarı çarpmamız gerektiğini biliyoruz. 4 üzeri 3 ile 2 üzeri 7'yi çarpalım. Tabanlar farklı, üstler farklı. İlk önce bakmamız gereken şey 2 tabanında, 3 tabanında, 5 tabanında, 7 tabanında yazabiliyor muyuz? Evet, 4'ü 2'nin karesi yazabiliyorum. Kuvvetin kuvvetini çarpıyoruz. 2 üzeri 6 oluyor. Burası 2 üzeri 7. Peki tabanlar aynıysa sevgili gençler artık üstleri toplayabilirim. 2 üzeri 13 santimetre karedir dikdörtgenin alanı. Hemen altındaki soruya geçiyorum. Yukarıda verilen ondalık gösterimi onun kuvvetlerini kullanarak çözümleyiniz. Sevgili gençler, birler ve onlar basamağı. Baktığımız zaman onlar basamağı 2 çarpı 10 üzeri 1 artı birler basamağı 4. Onu da 1 ile çarpıyoruz. Ama tabii onun sıfırıncı kuvveti olarak gösterelim. Artı, şimdi ondalık kısma geçiyoruz. Burada genelde karıştırılıyor. 10 üzeri eksi 1 yani onda birler basamağı burası. 5 çarpı onda 1. Yüzde birler basamağı ve binde birler basamağı bu şekilde gösterilebilir. Onda bir dememizin sebebi de sevgili gençler şöyle biliyorsunuz 10 üzeri 1 10'dur. 10 üzeri eksi 1 kuvvet negatif olduğu için çarpmaya göre tersini alıyoruz. 10'da 1 bu yüzde 1. Şu da buraya eksi koymamışız. Binde 1. Peki devam edelim. Şöyle bir sorumuz var. Soru 2. Seda okuduğu iki kitaptan birini her gün 24 sayfa, diğerini ise her gün 40 sayfa okuyarak bitirmiştir. Bu kitapların sayfa sayıları eşit olduğuna göre her birinin sayfa sayısı en az kaçtır? Sevgili gençler, bir kitabı 24, her gün 24 sayfa okuyorsa 24'ün katıdır. Her gün 40 sayfa okuyorsa 40'ın katıdır. Dolayısıyla hem 24'ün hem de 40'ın burada ekokunu almanız gerekiyor. Bakın, öğretmenleriniz sürekli söylüyordur bunu. Parçadan bütüne gidiyorsanız ekok kullanılıyor. Eğer bütünü parçalıyorsanız, yani bütünden parçaya geliyorsanız EBOB kullanılıyor. Soruları çözmeye başlamadan önce mutlaka buna bakmanız gerekiyor. EBOB mu kullanmalıyım, ekok mu kullanmalıyım? Burada gördüğünüz gibi parçadan bütün olduğu için ekok kullanıyoruz. Devam edelim şöyle. 12, 2'ye böldüm 20, 2'ye bölerek devam ediyorum.
3'e böldüm 1, 5'e böldüm 1. Ekok'ta tamamının çarpıldığını biliyoruz. 2 kere 2 4, 2 ile çarptık 8, 3 ile çarptık 24, 5 ile çarptık. Ekok 120 oluyor. Demek ki bu kitap 120, en az 120 sayfadır. Peki devam edelim. Bir altındaki soruya bakalım. Yukarıdaki iki şişede bulunan su miktarları gösterilmiştir. Küçük şişede bulunan su her bir bardakta eşit miktarda su olacak şekilde bardaklara doldurularak bitirildikten sonra diğer şişedeki su aynı bardaklara her seferinde yine aynı miktarda su olacak şekilde doldurularak bitiriliyor. Buna göre bardaklardan her birindeki su miktarı en fazla nedir? Biraz önce konuştuğumuz şey gençler, bakın bütünden parçaya. Burada bütünler var ve bunları parçalamanız gerekiyor. Şişelere doldurmanız gerekiyor. O zaman her ikisinin de ortak bölenini almanız gerekiyor. Tabii bunların ortak böleni 1'dir, 2 olabilir. Bunlar başka ortak bölenleri çok var. Fakat bize en fazla kaç, her birindeki su miktarı bu bardakların en fazla kaç dediği için biz en büyük ortak bölenini bulmamız gerekiyor. O yüzden şöyle her ikisini de asal çarpan algoritmasıyla yapalım. 2'ye böldük. Burası 88 oluyor. Burası 165. 2'ye bölemiyorum şuradan dolayı. Bu arada her ikisini böldüğü için işaretliyorum. 2'ye 88 bölünür ama 165 bölünmez. Peki 11'e bölünür mü? Evet, burası 8 olur. Burası 15 olur. Buranı da işaretliyorum. 8 ve 15'in aralarından saldır. Ortak bir böleni olmadığından dolayı burada bırakıyoruz ve bu her ikisini de bölen sayıları çarptığımız zaman sevgili gençler EBOB'unu bulmuş oluyorsunuz. Yani bu iki tanesini bölen en büyük ortak böleni bulmuş olduk. Peki şöyle devam edelim üslü sayılarla. 2 üzeri 7'nin zaten 7. sınıftan beri kaç olduğunu biliyorsunuz. 128. Bu sene negatif kuvvet konumuz var. 3 üzeri 1 sevgili gençler 3'tür. Fakat kuvvetin negatif olması bunu çarpmaya göre tersini almamız anlamına geliyor. Yani 3'ün çarpmaya göre tersi 1 bölü 3'tür. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Peki eksi 2'nin küpü eksi 8. Tek kuvvet olunca eksi, çift kuvvet olunca artı oluyor. Ve yalnız parantezin dışarısında olması gerekiyor. Buna da dikkat edelim. Eksi 4'ün karesi 16 oluyor. Burayı da toplarsak cevabımız 8 oluyor. Gençler son olarak şuraya bakalım. Kuvvetin kuvveti çarptığımız zaman eksi 6 olur. Şuna bakalım. Kuvvet negatif olduğu için çarpmaya göre tersini almamız gerekiyor. Yani 2 bölü 1 yapmamız gerekiyor.
2 ve 1'in yerini değiştirdikten sonra artık kuvvetimiz pozitif oldu. Bu da 2'nin küpü 8 yapar.